Amerika'dan, New York'tan hepinize sevgiler, saygılar. Bugün sizlere bir başarı hikayesini anlatacağız. Türkiye'den gelip bulaşıkçı olarak girdiği restorantı alıp New York'ta zirveye taşıyan Tolga Maden arkadaşımla beraberiz.
Would you like one of those? Okay. Uh, Coke? Uh, don't worry.
Evet, şimdi karşımızda Mozzarella Pizza'nın başarılı yiğit delikanlısı, Ordu'dan çıkmış gelmiş, Amerika'da bir göçmen olarak bizi gururlandırmış. Karşımızda Tolga kardeşimiz, Tolga Maden kardeşimiz.
Merhaba.
Kısaca kendinden bahseder misin?
Ben Tolga Maden. Ordu doğumluyum. bin dokuz yüz yetmiş üç. Ee, yaklaşık yirmi bir yıldır buradayım. Ne yaptık? Aa, orada da işte liseyi okuduk, okuduk. Ondan sonra Ankara'ya, Ankara Üniversitesi, Arkeoloji, Restoration. Ondan sonra İzmir'e gittim. İzmir'de bir, İzmir'de çalışırken bir gün amcam dedi ki, amcam pa-, benim patronumun patronu, yanına gittik. Bana dedi ki, ne yapıyorsun dedi. Dedim, çalışıyorum. Ya Amerika'ya gitmek ister misin dedi. Dedim, nasıl ya? Şimdi mi? Evet dedi, yarın gideceksin. Gider misin dedim. Giderim tabii ki dedim. Yok istersen düşün bu akşam dedi. Yok dedim, düşünmeye gerek yok. Giderim ben de atladım geldim işte. O geliş bu geliş.
Ee, nerelisiniz? Ne zaman Amerika'ya geldiniz? Kaç yıl oldu gene, geleli Tolga Bey?
Ee, Orduyum, Orduluyum.
Evet.
yirmi bir senedir buradayım. bin dokuz yüz doksan beş, doksan dokuz, bir Şubat bin, bir, bir Şubat bin dokuz yüz doksan dokuz. Barış Manço'nun öldüğü gün Amerika'ya gittim, öyle söyleyeyim.
Aa, yirmi, yaklaşık yirmi iki yıldır buradasınız.
yirmi iki yıldır buradayız.
yirmi iki yıldır buradasınız.
yirmi iki yıl olmuş bak.
Evet.
Artık, artık zamanı da saymıyorum.
Pizza işine nasıl başladınız?
Çok, e, ilginç. Asla pizzacı olacağımı düşünmezdim. Çünkü ben birçok başka meslekler yaptım. Birçok şeyle uğraştım.
Evet.
Pizzacıyı part time olarak şey yaptım.
Orada bir e, araya gireyim isterseniz. Değerli seyircilerimiz. Çok önemli bir nokta. Bulaşıkçı olarak, delivery olarak girdiği pizzayı alıp New York'ta, dünyanın başkentinde zirveye taşıdı. Ee, evet. E, Tol- <laughs> Yok, abartalım.
Ya o kadar <laughs> abartmayalım ama yani Allah şükür biraz iyi, iyi durumumuz, iyi gidiyoruz. Çalışıyoruz ama ben yedi gün çalıştım. Ee, birçok insan da burada gelen Türkler, bizim zamanımızda gelenler, herkes çok çalıştı. Yani çalışanlar başarılı oldu.
Evet.
Nereye gidersin, ne, hangi, hangi dünyanın neresi gitseniz baş, çalışan başarılı oluyor zaten.
Evet.
Aldık. Benim çalıştığım patronumun, çalıştığım iş yerini satın aldım patronumdan.
Evet. Bulaşıkçı olarak girdiğiniz iş yerini satın aldınız ve iş yerinde zirveye taşıdınız.
Bu, bulaşıkçı olarak aynen öyle. Bulaşıkçı olarak girdim. <laughs> Ondan sonra oraya satın aldık, büyüttük, başka yere taşıdık, katladık, başka işleri açtık.
Çalışan sayımız kaç oluyor ee, yaklaşık?
Ee, yani, e, şimdi sezonluk, bazen sezon çok oluyor, bazen altmış kişiye falan çıkıyor yani.
En yoğun zamanda altmış kişiye çıktığınız zaman oluyor.
altmış kişi aynı anda çalıştığı oluyor.
Ve hepsi de görüyorum, e, Türk görmedim hiç. Hepsi de yabancı, Amerikalılar.
Şimdi şöyle bir şey.
Bir patron olmanız işte bize de gurur verdi.
Ee, biz buraya, biz buraya geldiğimizde çok az Türk vardı. Biz geldiğimizde bize söyleyen Türkler de onlar daha da az var diyor. Çünkü Türk yoktu. Ne oldu? Hep işte e, yabancılarla çalışmak zorunda kaldık.
Evet.
Yabancı diyoruz aslında, aslında biz yabancıyız tabii.
<laughs> Evet, evet, evet.
Yani yabancı olan biziz ama işte çok... <laughs>
Ee, bir günde en fazla kaç pizza yaptınız? Ee,
Şöyle söyleyeyim burada, şimdi hiçbir makine kullanmadan insan emeğiyle, yani sıfırdan yaparak, her şeyi yap-, yaparak düşünün, altı yüz tane pay yaptık.
evet.
altı yüz, bu sadece altı yüz pay. Bunun yanına e, şeyleri de ekleyeceksiniz tabii. Başka orderlar.
Tabii, evet, mutfağa çektik.
O gün, o gün
Mutfaktaki diğer İtalyan yemekleri çıkıyor.
tabii çok tabii başka İtalyan yemekleri çıkıyor.
Evet, yani
Başka bu pizzanın haricinde başka şeyler de çıkıyor. Ben benim söylediğim şey sadece yuvarlak pizza.
evet, evet. Evet.
Bunun haricinde ka-, kareler var, öbürleri var, toppingler var.
Müthiş. Müthiş. Evet. Evet.
altı yüz pay e, inanılmaz bir gündü. Bütün şeyleri sattık, o gün kapattık şeyi, iş yerini.
Şimdi bir e, bana bir enstantane anlatmıştın. E, kaynanandan bir formül belirlediğin ve bunu pizzanıza lezzet kattığınla alakalı.
<laughs> Evet, doğrudur. Şimdi şöyle bir şey, şimdi pizzanın burada Amerika'da genelde crisp olması önemli.
Bunu bize anlatır mısın?
Ne kadar böyle çıtır çıtır olması çok önemli.
Evet.
Şimdi biz yap-, hani yıllardır yapıyoruz. Bir sürü insan geliyor, çalışıyor. Bir gün ben konuşuyordum, evde konuşuyordum. Kayınvalide dedi ki, dedi, bir şey yapıyordu, hamurla bir şey yapıyordu. Üzerine sirke koydu. Dedim ne yapıyorsun dedim, sirke koydu. Dedim niye koyuyorsun? O zaman çat böyle çıtır çıtır olur dedi. Sonra geldim ben bunu bizim hamura döktüm. Ustalar falan diyor ki ne yapıyorsun ya patron falan. Dedim siz daha dinlemeyin, koyun. Koyduk, o günden sonra pizza çıtır çıtır. Bizden başka da bilen yok.
<laughs>
O yüzden insanlar geliyor buraya.
Pizzacıya kaynananız <laughs> pizzanın.
<laughs> Ay kay-, pizzacı. Kaynanamın tarifini koydum pizzacıya.
Evet, çok güzel. Biraz da Amerika'daki yaşamdan e, bahsederseniz.
Şimdi Amerika'da yaşam biz gene yirmi sene olmuş. Bak yani yirmi yirmi biraz daha farklıydı bizim. Şimdi biz hep çalışmak üzerine geldim buraya, çalıştık. Tabii çok, ilk başta çok çalıştık. Sonra tabii gezdik, eğlendik, tozduk, bastık ama Amerika'daki bütün genel yaşam çalışmak üzerine. Karı koca çalışmak üzerine kurulmuş bir şey. Yani çalışacaksınız, üreteceksiniz. Üretmek üzerine kurulu bir sistem var Amerika'da.
Evet.
Siz de ona uymak zorundasınız. Uyamazsanız ve uymazsanız adapte olamazsınız. Olamıyorsunuz. Tamam, geziyorsunuz, eğleniyorsunuz, yani eğlencenizi yapıyorsunuz ama çalışmak zorundasınız. Çalışmak birinci şey. İkincisi ondan sonra ya zamanı nasıl değerlendiriyorsunuz, değerlendiriyorsunuz.
Amerika'ya gelmek isteyen insanlara, özellikle de gençlere e, neler söylemek istersiniz?
Eğer tabii çoğu, çoğu insan, şimdi Türkiye'de çoğu insan Amerika'ya gelmek isteyen çok insan var ama eskiden kolay, kolaydı. Sonra çok zorlaştı bu nine eleven'dan sonra. Şimdi yalnız daha büyük. Bugün işte seçim bugün oldu. Şey, I mean, El değişimi bugün oldu. Demokratlar geldiği için biraz daha kolaylaştırdılar.
Evet, bugün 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 bu arada bizim çekimimizi yaptığımız bugün Biden'ın yemin töreni vardı.
Bugün Biden yirmi demokratlar aldılar.
Ee, evet.
Şimdi onlar e, genelde daha sıcak bakıyorlar Türk insanlara, Müslümanlara. Daha sıcak bakıyorlar. Şimdi elli binken iki yüz bin kişiye çıkardılar dışarıdan alımı. O kadar ilgi var. Şimdi burada kolaylıklar sağlayacaklar. E, İşte ehliyetiydi, o suydu, bu suydu, kolaylıklar. O zaman kolay olur onlar için. Ama eskiden olsaydı gelmeyin çok zorlanırsınız dedim. Şimdi o kadar kolay ki herkes ehliyet alabiliyor, e, oturma izni alabiliyor, kolay. Şimdi çalışmaktan korkmayan, e, macerayı seven herkes Amerika'ya gelebilir ve başarılı olur. Çalışan herkes başarılı olur. Şimdi birazcık kendine güveni olan herkes başarılı.
Şey, birlikte burayı sıfırdan başlatıp belli bir seviyeye getirdiniz. Bize hem kendinizden hem de e, sektörle alakalı bilgi verir misiniz bize Ata kardeşim?
Bir- Ben e, birlikte geldim abimle zaten Amerika e, bin dokuz yüz doksan dokuzda. E, yaklaşık yirmi iki yıl oldu. Buraya da başlayalı yirmi yıl oldu. Ben ara verdim.
Mutfakta başladığımız sohbetimize e, pizzamızın salonunda devam edelim istersen.
Tamam.
E, yemeklerden bahsettik. Biraz da buradaki çalışanlarla alakalı ve Amerika'daki düzenle alakalı sohbet edelim isterim. E, çalışanların genel durumlarıyla alakalı bayağı enteresan bilgiler var. Onlardan bahsedersen Ata.
Evet, burada çalışanlar, yani Amerika'da genelde böyle yerlerde çalışanlar öğrenciler çalışıyor. Ee, ve öğrenciler e, kendi sosyal statü, statülerine bakmadan her işi yapıyorlar. Yani belki ailesinin geliri çok iyi ama e, ailesi çocuklarının çalışma hayatını öğrenmesi için üniversite hayatına kadar birçoğu bunu öğreniyor. Çünkü böyle bir yerde çalıştığı yer genelde bizim gibi e, göçmenler işletiyor. E, bu hayatı öğreniyorlar. Onun için sosyal statüsü insanlar birbirini onun için hor görmüyorlar. Çünkü bir, birçoğu buradan geçiyor.
Yani şöyle sosyal statü derken çok zengin çocukları da buralarda gerek bulaşık yıkıyor, gerek delivery yapıyor, gerek kasada duruyor değil mi? Yani daha böyle açık e, lamak ister.
Evet. Evet evet açık yani konuşma. Ya biz burada yaptığımız her işi e, uzun süre çalışan arkadaşlar, yani full time çalışanlar burada ne yapıyorsa part time çalışanlar da aynı iş yapıyor. Bulaşık yıkıyor, tuvaleti temizliyor, yerler paspaslanıyor. Bu çocuklar e, ailelerinin e, durumuna bakmaksızın bu işleri yapıyorlar. Çoğu da çok iyi durumdalar aslında. Yöneticilerin çocukları var, C E O'ların çocukları var. E, bu ilk ben geldiğimde ilginç gelmişti Amerika'ya. Şimdi alıştık tabii bu duruma ama
Evet, evet. E, Yani mesela ne gibi meslekler çıktı sizin pizzadan, e, böyle daha böyle fokuslanırsak
Bizde bizde e, lise, lisede başlıyorlar genelde. Birinci, ikinci sınıfta çalışmaya başlıyorlar.
veya şu anki çalışanlardan da bahsedersek.
Şimdi çalışanlardan e, burada başlayıp mühendis olanlar, doktor olanlar, hemşire olanlar, hatta hala öğretmenlik yapıp yazın bizde çalışanlar var, devam edenler var.
Avukatlar.
Avukatlar var, evet.
Evet.
Yani e, bir aile ortamı gibi çalıştığımız için çıktıktan sonra buraya gel, çalışan olarak gelmese bile bir de mahalle, yani sen de biliyorsun burası çok e, mahalle olduğu için mahalle pizzacısı aslında. E, birçoğu gelmeye devam ediyor ve de biz onun için biliyoruz ne işi yaptıklarını falan. Bizim, bizim de hoşumuza gidiyor tabii.
Evet. Bölge olarak da e, New York'un e, iki tık belki üç tık üstünde bir bölgedesiniz. E, zenci görmüyorum e, bu bölgede hiç. Genelde beyaz Amerikalılar dedikleri Amerika'nın yerlilerinin olduğu, e, evlerin pahalı evlerin olduğu bir bölgedesiniz. E, Amerikalılar e, bu, nasıl sizi tercih ediyor? Neden sizi tercih ediyor sence?
Evet, burası e, daha çok beyaz Amerikalıların yaşadığı bir yer. Yani ırkçılık anlamında algılanmasın tabii. Ama bizim yaşadığımız bu bölge e, beyaz Amerikalıların yaşadığı bölge. Niçin bizi tercih ediyorlar? Tabii ki lezzetten dolayı ve hizmetten dolayı. İnsanlar e, öncelikle buna bakıyor. Biz de bunu yakaladık sanırsam. Ve yani bizim bu, bu, bu bölgede iyi bir pizzayız. E, yirmi senelik bir pizzayız ve e, rakiplerimiz çok fazla. Pizza şu şey vardır yani rakibin olmaz, tek seçenektirsin ama öyle değiliz.
Evet.
Çok fazla rakibimiz ve çok ciddi rakiplerimiz var. Ona rağmen biz bunların arasından sıyrılmayı başarıyoruz.
Evet.
Lezzetimiz ve servisimiz sayesinde diyebilirim.
Evet, şimdi yanımızda Mozzarella Pizza'nın çalışanı, uzun zamandır çalışanı var. Kendisiyle sohbet edeceğiz. No, uh, one of the Mozzarella's employees with me. Can you introduce yourself?
I'm Sammy, and I've been working here for three years.
Yes.
Yeah.
Uh, how would you describe your relation with your boss and employees, uh, P Js about Mozzarella's Pizza?
Um, it's not really, I don't consider it like, I consider it a family.
Yeah.
Yeah, we're all like a big happy family. <laughs>
<laughs> What do you like most about you working at Mozzarella's?
Um, probably mm, I've learned a lot and talking with a lot of different people and making different relationships with customers and my other employees.
Okay.
Enough.
Thank you.
Enough.
Tekrar.
Dünyanın yönetildiği şehirden New York'ta gelip bir göçmen olarak güzel başarılara imza atıp bir sürü insanların çalışmasına vesile olan bir iş yerinin sahibi, başarılı bir Türk olduğunuz için sizi gerçekten tebrik ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Ee, Bundan sonraki daha başarılı günlerinizi dilerim.
İnşallah. Abi. Ben teşekkür ederim. Ve herkese selam Türkiye'ye.
Ne dersin en son Türkiye?
Herkese selam. Çalışın. Çalışın hakkı her yerde hakkını alır. Hani burada daha iyi veriyorlar insan hakkını ama çalışın da çalışın, gerisinden korkmaya gerek yok.